Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli börek tadında lahanalı tuzlu kek tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak ısınmış olan tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküp üzerine küp küp doğranmış bir adet soğanımızı ekleyip 1 dakika kavuruyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ardından küp küp doğranmış lahanamızı ekleyip karıştırarak lahanamızı da 1 dakika kavuruyoruz. Ve 1 dakika kavurduktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte arada bir karıştırarak 20 dakika bu şekilde lahanalarımızın biraz yumuşamasını bekliyoruz. Ardından güzelce karıştırıp üzerine 2 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı toz karabiber ekleyip tekrardan karıştırıp kapağını kapatıp biraz daha yumuşamasını bekliyoruz. Ve tuzunu kontrol edip eksikse biraz daha tuz ekleyip lahanalarımız da yumuşadıysa eğer altını kapatıp iyice soğumaya bırakıyoruz. Ardından 3 adet yumurtamızın üzerine 1 çay kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyip 3-4 dakika çırpıyoruz. Ve üzerine 2 su bardağı yoğurt ve yarım su bardağı sıvı yağımızı döküp biraz daha çırpmaya devam ediyoruz. Ardından eleyerek üzerine 3 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozumuzu ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Ve tabağımızın kenarını güzelce sıyırıp margarinle yağlamış olduğumuz borcama hamurumuzun bir kısmını döküp gördüğünüz şekilde güzelce düzeltiyoruz.
Ve üzerine ılınmış olan lahanamızı yerleştirip en üstüne kalan hamurumuzu da döküp eşit bir şekilde üzerini spatula ile güzelce kapatıyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve son olarak üzerine susam ve çörek otu serpip önceden ısıtılmış 180 derece fırında 45 dakika pişmeye bırakıyoruz. Ve lahanalı tuzlu kekimiz fırından çıktı. Biraz soğumasını bekleyip daha sonra keserek servis ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi lahanalı tuzlu kekimiz hazır. İnanılmaz lezzetli, kokusu mis gibi ve gerçekten de börek tadında oldu. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.